iki yüz ellinci sorumuz aşağıdaki şekilde bir yolun iki yakasını birleştiren bir köprü gösterilmiştir. En fazla iki kişi geçebiliyor bu köprüden. dört arkadaş var. E, ama bir tane de e, el fenerleri var. E, iki arkadaş diyor yavaş olan hızına uyarak köprüyü geçer, sonra feneri geri getirir ve ikisi bir daha geçer. En az kaç dakikada geçerler diyor. Şimdi e, şöyle baktığınızda beş bölü üç, yedi bölü dört, on bir bölü altı ve üç bölü iki dakika diyor. Bunlardan e, en az süreye sahip olan en hızlıdır. Yani bu e, arkadaşımız üç bölü iki dakika olan bunlardan nedir? En hızlı olanıdır değil mi? Her seferinde bunu yanında kullandıralım. Neden? Çünkü geriye dönerken daha hızlı dönecektir. Yani şöyle e, ilk önce üç bölü iki dakika ile on bir bölü altı dakikada giden gittiğinde yavaş olan bu olduğu için bunun hızına uyacak değil mi? on bir bölü altı dakikada gidecek, geri dönecek üç bölü iki. Sonra bu sefer yedi bölü dörtlüğü götürsün. Tabii yedi bölü dördün hızına uyacak. Sonra geri getirirken kendi hızıyla geliyor üç bölü iki. E, en son ne yapıyor? Tabii beş bölü üç kaldı. Bunun hızına uyarak değil mi? Yavaş olan beş bölü üç dakika e, bu şekilde e, karşıya dördü de geçmiş oluyor. Bunlar on ikide birleşirler. iki ile altı ile e, üç ile altı ile ve dört ile. Buradan bakalım ne yapıyor? yirmi iki, e, on sekiz, yirmi bir, e, buradan altı kere üç on sekiz, dört kere beş de yirmi bölü on iki yapıyor. kırk, altmış bir, e, altmış bir, on sekiz daha ne yapar? yetmiş dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz bölü on iki dakika üç ile de sadeleştirdiğimizde otuz üç bölü dakikada e, karşıya en az sürede geçebilecekleri süredir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.